Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki bu oyun tarafından yeni şerefsizliklere uğramayalım. Clash Royale tarafından sosyal medyada büyük bir algı yapıldı. Yeni gelen cadı evrimi gelmeden ölümsüzmüş gibi tanıtılmıştı. Hatta yıldırıma bile tek yemeyecekti. Ama yeni sezonun gelmesine 2 saat kala kartı nerflemişler. Hatta eskisine göre ağır bir nerf yemiş. Eğer kartın nerf yiyeceğini bir iki gün önceden söyleselerdi insanların çoğu para yatırmayacaktı. Anlayacağınız rezil bir şekilde böylece para tuzağı kurmuşlar. Baktığınız zaman kart hala dengesiz. Yani çok güçlü ama böyle bir para tuzağı kurdukları için bence bu kartı almayın. Boşuna paranız gitmesin diyelim. Son defa bu desteğiyle oynayacağız. Şimdi doğrudan ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Adama şimdilik bol şans diyelim. Topçu Kule Birliği kullanıyor ya, doğrudan korumalar atabilirdik zaten. Hem savunma yapalım hem sonrasında saldırı yapmış olalım. Biraz fazla iksir harcamak zorunda kalsın. Elektro ruhu gereksiz attı. Sadece biraz oyaladı. Arkadan bir cadıyla çıkalım. Güzel, gece cadısını elinden çıkartması çok iyi oldu. Bir yandan atak şu anlık yapamayız herhalde. Yalnız elektro ruhu attı, gece cadısı attı. Umarım iksir golemi oynamıyorsundur. Öyle bir kahpelik umarım yapmazsın. Gerçi yapsa da bu desteğiyle tutarım da ben karta sinir oluyorum. Hani karşımda görmek istemiyorum iksir golemini sadece. Kar topunu bilerek atıyorum. Bir yandan evrimi dönsün. Güzel. Saldırıda işimize yarar. Altın Şövalye son zamanlarda bir güncellemeyle değişmişti. O yüzden daha fazla kullanılıyor. Köprüden girmesin. Altın Şövalye'nin önüne elektro dev falan da atabilir. Oo. Mecburen bir oklar özellik basabilir. Çok güzel. İyi bir savunma yaptık. Şimdi adamda bir yandan Topçu Kule Birliği var. Şöyle bir koruma bırakalım. Burada iyi bir savunma yapamadık da beklemiyordum böyle bir şey. Arkadan çıkar sağlam bir atak yapar falan diye düşünmüştüm aslında. Şuradan şimdilik bir bombacı. Soldan yine güzel hasar verdik. Adam topçu kullandığı için pek bir şey yapamayacak bize karşı. Kar topunu buna karşı kullanmayalım ya. Kuleye atalım. Zaten soldan biraz hasar yedik ya. Sağdan evet bir tane yarasanın vuruşundan bir şey olmaz. Şuradan bir minyon bırakalım. Cadıyı atmayacağım. Arkadan şimdi çıkabiliriz. Biraz bekleyelim. Güzel. Minyonlar zaten çer çöp kart. Hani böyle savunmada kullanabiliriz. Arkadan bir devle çıkalım. Ama hala adamın destesini anlamadım. Evet, şerefsiz bir desteymiş. Şöyle bir cadıyla çıkalım. Adamda yıldırım yoksa sıkıntı yok bu arada. Cadıyı güzel çalıştırırım bu maç. Bakalım. Sağ taraftan aslında cadıyı neyle destekleyebiliriz? Bu taraftan bir bombacı. Bu zaten bela oldu başımıza artık. Onun zehri bitmiyor dev ölene kadar. Sağ taraftan bir mezarlık atmayalım da korumalar bırakalım ya. Mezarlık için hala erken. Soldan devi zaten destekleyemeyeceğiz. Cadının canı gene artacak orada. Ama kule cadıyı görüyor işte, o sıkıntı. Tamam, devam. Sol taraftan şöyle bir mezarlık atsak, hatta artı minyonlar atsak paketi de elinden çıktı. Devam. Kar topunu kullanabiliriz duruma göre. Tamam, kar topu yerine şöyle bir oklar. Alev topu onu kurtaracak biraz ama bakalım yine de biraz hasar veririz. Sağ taraftan bir bombacı, birazdan dev goblin falan atmasın diye. Devam, güzel. Hemen şöyle bir koruma, özellik basıp kuleye getirmesin onu. Bu orospu çocuğu neymiş böyle meğer. Şöyle bir cadı. Sonrasında bir minyonlar. Tamam, en azından hasar yemedik.
Sol taraftan giriyor şimdi. Aslında soldan bir mezarlık bırakalım şimdilik. Tamam, sonrasında bir dev kar topu. Bilerek bekledim kart gelir mi diye. Şuradan bir bombacı. Sağlam bir savunma olacak yine de. Şuradan bir korumalar. Sol tarafa aldık bile. İyi oyundu diyelim ya. Bu adamlar böyle tebrik edilirler. Özellik bassa da hiç fark etmez. O kuleyi zaten alamaz oradan. Hatta ibnelik olsun, sağdan şöyle bir devle devam edelim. Buna hiç minyonlar bile atmayacağım. Gerek yok çünkü. Tamam, iyi oyundu deyip tebrik edelim. Evet arkadaşlar, bu arada benim kızdığım şey şu. Hani diyorum ya bu adamlar dolandırıcılar diye. Bakın mesela maça başlıyoruz. Maçı iptal ettik. Gördünüz değil mi? Kendi kendine şimdi maça girdi. Basıyorum. Son zamanlarda son güncellemelerden sonra birden oyun yüklenirken %75'te takılı kalıyor. Birden internet problemleri ortaya çıkıyor. Maçı başlat diyorsun, 2-3 dakika bekliyor, sonra kendi kendine iptal ediyor. Ondan sonra tekrar başlıyor falan. Hani biz adamlardan bekliyoruz ki oyundaki sorunları çözsünler, eşleşme problemini düzeltsinler. Hani en azından hiçbir şey beklemiyoruz da orospu çocukluğu yapmasınlar diyoruz. Adamlar hala para üstünden dolandırıcılık yapıyorlar. Ya zaten Supercell ekibinin günlük kazancı 2,5 milyon dolar. Daha ne kazanacaksın lan? Doy artık ya. Artık biraz doy. Benim canımı sıkan şey bunlar yani. Adamlar asıl yapılacak güncellemeleri yapmayıp, asıl böyle düzeltmeleri gereken problemleri düzeltmeyip hala bizi dolandırmaya çalışıyorlar. Ha, onun dışında ben zaten dolandırılmadım. Neden? Ben video çektiğim için, içerik ürettiğim için yeni gelen kartları zaten alacaktım. Yani cadı evrimi o kadar güçlü olmasa da, hatta çok güçsüz bir evrim de olsa alacaktım da bu adam maçı mı saldı lan? Neyse şunu bitirelim, anlatmaya devam ederiz ya. Ben de diyorum o kadar uzun uzun konuştum, adam hala neden ilk kartı atmadı diye, meğer adamın interneti kopmuş. Yani bu sorun sadece bizde değil, karşı tarafta da olabiliyor demek ki. Tamamdır, bir diğer rakibimizi de bulduk. Sanchez geldi karşımıza. Adama bol şans diyelim. Bu isimde bir futbolcu vardı galiba. Arkadan bir cadıyla çıkalım. Şimdi onun dışında bir şey yapacağız mı? Dur bakayım. Önüne dev falan atıp destekleriz ama destesini tamamen öğrenelim istiyorum. Şu anlık bir tahmin yapamayacağım. Tamam, bir dev gönderelim. Umarım Valkür tarzı bir şey yoktur. Klasik 2-6 destesi herhalde. Yok. Balonlu versiyonu. 2-6 değil de silahşör balon oynuyor muhtemelen. Okları atalım şöyle ya. Kuleyle beraber destemiz dönsün. Oraya bir kart daha gelse çok tatlı olurdu da cadıyı da öldürecek o ha. Neyse bravo diyelim. Fena oynamadı en azından. Tamam, silahşör o canla kuleye vuramıyor zaten. Arkadan ama şimdi vuruyor. Şöyle bir minyonlar bırakalım hemen. Tamam. Cadı mı atsak acaba diye düşündüm bir yandan da. Şöyle kar topuyla ittirsek daha mantıklı olacak. Dur bakayım. Ölüm hasarı yiyeceğiz. Balon çok yaklaştı sonradan. Teşekkürler diyelim. Ölüm hasarı yedik diye dalga geçiyor bravo diyerek. Bakalım evrimli cadıyı tutabilecek misin? Yok lan, dalga geçmiyormuş. Adam öpücük atıyor. Biz de öpücük atalım. Tamam, aramızda bir aşk başladığına göre diğer taraftan cadıyla çıkabiliriz. Şimdi cadıyı bu sefer kesin destekleyeceğiz zaten evrimli olduğu için. Bir dev hata yerine mezarlık mı denesek doğrudan diyorum da dev artı mezarlık da yapabiliriz gerçi. Tamam, şöyle ilk önce bir dev bırakalım. Burada buz golemiyle falan bu dikkat çekmeye çalışır ama bir mezarlık da bıraksak şöyle. Mezarlığı bilerek evrimli cadıyla beraber atakta kullanıyorum ki o iskeletler öldükçe de evrimli cadının canı artıyor. Şöyle bir oklar kuleyle beraber. Dev artık bomba kulesini öldürsene be kardeşim. Neyi bekledin ki bu kadar?
Neyse. Artık kule de cadıyı görüyor. Sıkıntı. İstediğim hasarı çıkartamadım burada hiç. Neyse en azından o da güzel bir iksir harcadı. Arkadan bir bombacıyla çıkalım. Bu maçta adamı bomba kulesi çok kurtaracak. Hem 4 iksir hem güçlü kart. Hani adamın çok işine yarıyor. Sağ taraftan bir cadıyla çıkalım. Sağdan daha fazla hasar yedik zaten. Destesi çok hızlı olduğu için direkt atıyor bomba kulesini. Biz de evrimli kartopunu çevirmek için bir dev kartopu atalım. Tamam, şimdi oradan bir silahşör atabilir. Biz şöyle korumalar artı minyonlar yapalım. Tahmin ediyordum böyle bir şey yapacağını zaten. Şöyle bir bombacı. Devam. Daha fazla bir şey atmaya gerek yok. Şimdi balon gel. Ölüm hasarını ver kuleye. Çok önemli çünkü. Çok müthiş bir kartsın sen. Çok güçlüsün. Böyle ezik ezik kartlar böyle karşıma gelince sinir oluyorum. Bir de bana hasar veriyor ya. Bir dev bırakalım. Tamam. Bir madenci için korumalar. Sonrasında kartopuna güveniyorum. Şöyle bir dev kartopu. Hemen bir de minyonlar bıraksak. Güzel. Tamam. Bu sefer ölüm hasarı yemeyeceğiz en azından. Bir mezarlık bırakalım. Cadı bayağı arkada iş yapabilir şu an. Şuradan bir bombacı. Abi silahşörü erken kesmek için bir oklar falan da atsak şöyle. Tamam. Varile de gelecek. Kuleye de attık. Öldür, öldür şunu be kardeşim. Bombacı aslanım benim. Sen olmasan var ya. Tamam devam. Hala iksir harcayacak oraya. Güzel. Güzel de bir tane iskelet iyi bir hasar verdi en azından. Şimdi ne taraftan devam etsek? Soldan bir korumalar artı mezarlık yapsak. Neyle savunabilir? Gene varil atar muhtemelen. Bir bombacı atalım. Devam. Şöyle kuleyi biraz yavaşlatalım dev kartopuyla. Yani en azından madenciyi atakta kullanamadı. Güzel güzel oyunu aldık. Bombacı da vuracak. Aslanım benim. Bombacının gücünü görüyorsunuz değil mi? Adam iyi oyun dedi, pişman oldum. Bu zaten bize güzel emoji atıyordu lan. Biz buna neden tokmak emojisi attık ki? Öpücük atalım buna. Artık tokmak emojisine elim o kadar alışmış ki istemsizce ona basıyorum. Adama karşı da ayıp oldu. Arkadan bir cadıyla çıkalım. Cadı evrimi dediğim gibi hala çok güçlü. Nerf yediğine bakmayın pek. Şuradan bir dev bırakalım. Tamam. Havan kuleye kilitlenmesin diye böyle oynayacağız. Korumaları bıraksak mantıksız olur ya. Korumalar savunmada daha iyi olur. Bir minyonlar bırakalım. Zaten minyonlar o kadar önemli bir kart değil benim için. Top arabasını zaten keseceğiz orada. En azından atakta kullanamayacak. Güzel. Dev. İkinci yumruğu vurur musun? Güzel güzel. Ucu ucuna vurdu bu arada. Tamam, çok iyi. Adam da atak yapamayacak. Çok güzel bir saldırı yaptık. Şimdi 10 iksirde beklemeye gerek yok. Doğrudan bir dev kartopu gönderelim. Evrimi dönmüş olsun bir yandan. Arkadan bir bombacıyla çıkalım. Cadının üstünde bu arada mor bir sembol çıkıyor ya. O kartın evrimli olduğunu gösteriyor. Yani bundan sonraki atacağı cadı evrimli olacak. Ama adam havan destesinde neden cadı kullanıyor acaba? O da garip. Tamam, başka bir şey atmaya gerek yok. Zaten bombacı orada cadıyı bayağı bir oyaladı. Abi bombacı felaket güçlü bir kart ya. Vallahi öyle küçük göründüğüne bakmayın. Hani gerçekten çok iş yapıyor. Şuradan bir dev bırakalım. Hemen bir mezarlıkla beraber çok sağlam bir atak deneyelim. Top arabasını yine kesebilir miyiz acaba? Tamam, şöyle bir dev kar topu kuleyle beraber. Top arabasını da kesmiş olduk. Çok güzel. Çok sağlam hasar verdik. Sağ tarafı neredeyse alıyoruz. Hatta aldık bile. İyi oyundu diyelim. Bakalım salacak mı? Belki salar diye şöyle bir korumalarla devam edelim. Adam zaten psikolojik olarak şu an kötü bir durumda. Herhalde saldı maçı. Tamam, iyi oyundu diyelim.
Mesela burada adam bize daha kulelerimize hasar bile veremedi. Bunun farkında. Bakıyor ulan diyor yenileceğim, salıyor maçı. Böyle adama saygı duyuyorum. Hani boşu boşuna insanı oyalamıyor yani. Tamamdır, bir diğer rakibimizi de bulduk. Adamın çok güzel bir köstebek flaması vardı bu arada. Bol şans diyelim. Yalnız bu klan ismi bir yerden tanıdık geliyor. Bugün karşılaşmış mıydık bu klanla? İlk maçta falan var mıydı ya da başka bir gün mü karşılaştım da aklımda kalmış acaba? Kartopunu bilerek kullanıyorum savunma konusunda. Hemen evrimi dönsün diye. Maçın kaderini değiştirebiliyor kartopu evrimi çünkü. Tamam, cadıyla savunmayı yaptık. Önüne dev atabiliriz. Acaba 2.9 kraliçeli, okçu kraliçe olan desteği mi oynuyor? Tamam, bir dev atalım ya, görelim. Muhtemelen bunda okçu kraliçe vardır. Tahminen o desteği oynuyordur ama. Paket falan var mı acaba? Minyonları bilerek elimden çıkartamadım. Atalım ya, minyonları da atalım. Cadı orada çok iyi direndi bu arada. Normal cadı bile çok güçlü geldi gözüme şu an. Tamam, gerçekten çok iyi. İlk gidişte. Adama da toksik emoji atasım gelmiyor biliyor musunuz? Hani gerçekten yapabileceği bir şey yoktu. O kadar şampiyon kartı hızlı kestik ki. Ama gülme, belanı şey yaparım. Bak ben burada sana saygısızlık yapmadım. Sen şerefsizlik yapıyorsun ama. Bu şimdi neden bana sardı acaba lan? Ha, olması gerektiği gibi normal bir şekilde oynadım yani. Tamam, hemen şöyle bir cadı bırakalım. İki tarafa da vuracak şekilde ortalığa attım. Güzel. Bu normal cadıyı bile tutamadı. Evrimli cadıyı hiç tutamaz bu arada. Hani doğrudan sağlam bir mezarlık hata yapabiliriz. İlk önce şöyle bir mezarlığı atalım. Sonrasında ortadan bir dev basalım. Yalnız ana kule devi görmeyecek muhtemelen. İskeletler daha önde kalıyor ya. Güzel. Şimdi şampiyon kartı bu sefer atmaya biraz çekiniyor galiba. Bir minyonlar bırakalım. Evrimli buzruğu çok iyi savunma yapmasına yardım etti ama gene de yetersiz. Yani bir korumalar atsak daha iyi ya. Zaten artık şampiyon kartı da atamaz. Çok iksir harcadı. Tamam, cadının canı biraz biraz artacak. Var ya, eski cadı olsa şu an o ana kuleyi alırdı. Yani nerf yememiş hali olsaydı ana kuleyi gerçekten alabilirdi. Gene ortalı bir şekilde domuzlar atabilir. Dur bakayım. Ana kuleyi açtırmak için şöyle bir bombacı bırakalım o zaman biz de. Tamam, buradan bir oklar atsak daha iyi. Bombacı zaten ölmüyor. Tamam. Bombacıyı aşağılık bir şekilde öldürdü, katletti. Bizim buna 3 taç çekmemiz lazım. Toksik emoji attı diye sinir oldum. En başta normalde saygı duyuyordum da bak hala atıyor. Tam orospu çocuğu lan bu. Tamam, şöyle bir mezarlık. Tamam, ortalı bir dev bırakalım. Şuradan hangi kart gelir acaba? Tamam, buradan iş yapmaz. Hemen bir minyonlar devam. Devam. Eğer ana kulesini vermezse sağdaki tacı salarım ya da soldaki tacı, ne taraftan oynarsa, ama verdi verdi. Domalttım. Çok rahat domalttım. Evet. İyi oyundu deyip tebrik edelim şöyle. Aynen. Piçe bak piçe.
Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Son rakibimiz Alman bir adam. Arkadan cadıyla çıkalım. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Az önceki maçtaki eşleşme tamamen bizdeydi. Yani biz şanslı olan taraftık. Ama adam kötü oynadığı için adama rahatça 3 taç çekebildik. Buradan bir dev bırakalım. İksir harcasın sağ tarafa. Sol tarafı korumalarla zapt ederiz. Güzel. Eyvah eyvah. Cehennem ejderhası olmasa bir tık kötü ama bakalım. Tamam. Gerçi kartopunu oraya atacağımıza şöyle atalım ya. Cadı yanındaki kartları öldüremez diye düşünüyordum ama hayaletten hiç hasar yemeyelim. Güzel. Sağ tarafı tek gidişte aldık bile. Orada cadıya güvenemedim. Hani bir de evrimli cadı değil ya. Dedim kuleye odaklandı, bir şey yapamaz falan diye ama çok güzel kesti bu arada. Devam. Sağ tarafa sadece oklar atabiliriz. Zaten adam da fazla iksir harcadı. Burada dondurma falan atamaz. Varsa bile. Güzel. Hala cehennem ejderhası atıyor. Ha ne yapacaksın bakalım. Cehennem ejderhasının önüne bir koçbaşı bile sıkıştıramaz. Şöyle bir cadı bırakalım. Hani iksiri yetmez anlamında söylüyorum. Boş boş gönderdi gerçekten. Gördünüz değil mi? Abi niye oklar atıyorsun lan? Şuna beynini kullan diyelim ya. Hani gerçekten adama tilt oldum. Şöyle bir dev bırakalım. Güzel. Cadı orada biraz yaşasa güzel olurdu. Bakayım. Şuraya bir kar topu atalım kuleyle beraber. Deve güveniyorum orada. Cadı gene de sağlam iş yaptı ya. Verebileceği hasarı verdi. İskeletler de güzel iş yaptı. Bu arada şunu fark ettim. Normal cadı normalde metada hiç kullanılmıyordu. Ama normali bile güçlüymüş. Bombacıyı öldürtmem sana. Güzel. Normal cadı bile maçı taşıyabiliyor yani. Evrimli cadı dönmeden. Şimdi artık sağlam atak yapması lazım. Mega Şövalye ile falan gelebilir muhtemelen. Bombacı aslanım benim, şu güce bak gerçekten ya. Efsane bir şey bu. Tahminen arkadan bir Mega Şövalye ile falan çıkar diye düşünüyorum. Mega Şövalye destesine benziyor adamınki ama. Bakalım. Koçbaşı attı. Önüne mi atacağım Mega'yı? Tamam, şöyle bir dev. Kartopunu çok kullanmak istemiyorum ama gerekirse kullanalım. Oklar falan atar şimdi. Evet. Belliydi çünkü. Oklar atacağı belliydi. Devi daha fazla savunmayacağım bu arada. İkinci cadıyı çeviririz onun yerine. Adam çok kötü oynuyor lan. Bunun kupasını çok merak ettim. Muhtemelen hiç nihai şampiyona bile çıkmamıştır bu arada. Şöyle bir cadı bıraksak. Normal cadıyı öldürsün istemiyorum. Onun için özellikle tekrar cadı bıraktım. İskeletlerle falan koruyalım. Bir şey değil mi? 3 taş bile gelebilir artık. Şöyle bir mezarlık bırakalım. Ortadan bir dev basalım. Dur bakayım. Devam. Hala adam koçbaşı atıyor. Şuradan bir oklar. Bir dev kartopu atalım. Dev o yumruğu atsın. Tamam, devam. Ah be, 3 taş çekemedik. Burada başka bir şey atmaya bile gerek kalmadı. Aslında cadı çok sağlam vurdu da. Şöyle bir korumalar. Mezarlığı tekrar döndürsek 8 saniye kaldı. Yetişmeyecek artık. Hala bir de oduncu atıyor. Ne oldu? 3 taş yemeyince şerefini mi kurtarmış oldun? Amına koydum onu bu ya. Evet arkadaşlar, zaman yetseydi bu adama zaten 3 taç çekecektim. Zaman yetmedi ama adam çok kötü oynadı. Muhtemelen nihai şampiyona bile çıktıysa zor çıkmış bir oyuncudur diyecektim. Zaten en fazla 1663'e kadar çıkmış. Adamın rekoru bu. Açıkçası bu adamın nihaiye bile çıkmış olmasına şaşırdım. O kadar böyle basit hatalar yapıyordu ki. Neyse arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Destemiz buydu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.